Plannı mediţina baktırmaklar o saalıın profilaktikasının baş elementi. Onnar yardım ederlär taa erken belli etmää türlü hastalıkları, ölä nicä kalp hastalıı, diabet ya da rak, eer ilk nışannar da yoksaydı. Doktorlar nasaat ederlär geçmää bölä baktırmaları bir kerä yılda, nışannadı Komrat aylä merkez başın yardımcısı medik soruşlarında Valentina Fileva.
Если ваша работа имеет ту или иную профессиональную вредность,
Var iki profilaktika baktırması, ki belli etmää sade hem profesional hastalıkları. Eer sizin işiniz zararlı, ozaman siz lääzım maasus medik profilaktika baktırmayı geçäsiniz, bakarak zarar kategoriyalarına, da türlü uzmannarı geçirmää sıra geler. Medik baktırmayı, angısı aylä doktoru geçirer, parasız, ama o baktırmak, angısı geçiriler, ki belli etmää profesional patologiyaları, geçiriler iş vericinin paralarınnan. Te bölä ayırılmak hem dä aaraştırmaların sayısı da başka-başka.
Этот медицинский осмотр проводится за счёт работодателя. Вот такая разница. И объём исследований абсолютно разный.
Sade, ama önemni aaraştırmaklar, ölä nicä kan analizi ya da şeker uurun belli etmesindä analizi, önemni rolü oynêêrlar saalıkta hem hastalıkların belli etmesindä, nışannêêrlar zanaatçılar. Plannı baktırmanın sayısı baalı insanın yaşlarına hem saalık durumuna. Nasaat ediler bakmayı terapevt doktorda bir kerä yılda geçmää. Avtonomiya yaşayannarı da söleerlär, ani plannı medik baktırmayı lääzım geçmää.
Lääzım vermää, bolay, nestetmää, annamaa, ne soy hastalık var sendä, da vakıdında onu, nestet, ilaçlamaa.
Lääzım, обязательно lääzım geçmää. Da bu kendin için diil, te bu vraçlara var. Sän kendi saalıını bakêrsın. Sän bu bakmayacan saalıını, sana kimsey gelmeyecek desin, git ilaçlanmaa ili naşey yapmaa. Всё нормально, yok ne sölemää.
Lääzım, zerä biz уже ihtärladık, gençlär dä taa az hastalanêr. Biz уже ihtär işledik çok. Şindi уже ilaçlanmaa isteeriz.
Флюорография обязательно iki kerä yılda lääzım geçmää. Sora analizlär vermää обязательно. Это для своей профилактики <laughs> lääzım hepsicini yapmaa, çünkü sora geç olêr. И yok лечение. Yılda bir yapêrım, ama 65 yaşındayım, ama yılda bir gezerim. Allaha şükür, saalıklıyım gibi görünerim.
Doktorların dayma dolaşması yardım eder belli etmää türlü hastalıkları erken, açan ilaçlamak taa faydalı.